Merhaba değerli Köy TV izleyicilerimiz. Bugün Bursa'nın Orhangazi ilçesindeyiz. Bir Çadırın Hikayesi programıyla da karşınızdayız. Yanımızda Varol Çadır'dan Satış ve Pazarlama Müdürü Ramazan Varol var. Onunla birlikte bugün tarım ve hayvancılıkta çadır kullanımı ile ilgili mantar tesislerinden bahsedeceğiz. Mantar üretim tesislerinde çadır kullanımını anlatacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Onur Bey, merhaba.
Bugün sizi biz misafir ediyoruz.
Evet.
Bursa'ya geldiniz. Bir mantar çadırının önündeyiz. Hatta 4 tane tesis kuruldu.
Evet.
Önce kurulum aşamasından bahsedelim kısaca.
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Celal Bey bize ulaştığında çadırı ne amaçla kullanacaksa biz onu teyit ettik öncelikle. Tabii Celal Bey'in bize talebi mantar çadırı olduğu yönündeydi. Şimdi mantar çadırı olduğunu anladığımızda mantarın gereksinimlerini ve ihtiyaçlarını bilip bu doğrultuda üretim gerekiyordu. Öncelikle neden 100 metrekare veya 112 metrekare, yani ölçeklendirmeyi niye biz 200 veya 50 metrekare değil de belli kalıpta yaptığımızı söylemiştik. Bunun sebebi şuydu. İçerisine koyulan ekipman ortalama 120 metrekarelik bir alanı istenilen ortamı sağlayabiliyordu. O yüzden biz 100 metrekarelik alanı önerdik. Daha sonrası için ise mantarın gereksinimlerini söylemiştik. Gereksinim nedir? Nemli bir ortam. Sıcaklık dengesinde ani bir düşüş olmayacak şekilde belli aralıkta ve stabil bir ortam sağlayabilmek. Hijyenik bir ortam, bir de doğrudan güneşe maruz kalmayacak bir ortamdı. Biz de buna göre bir iç dizayn yapıp buna göre bir çadıra yönlendirdik ve bu tesisi de bu şekilde kurmuş olduk.
Şimdi tabii mantar biraz hassas bir konu. Onun ihtiyaçları dediğiniz gibi en ufak bir nem farklılığında, ışık farklılığında, ısı farklılığında kaliteyi ciddi anlamda etkileyebilir, etkileyecektir. Şimdi burada çadırın önemi nedir? Bundan bahsedelim. Betonarme ile bir karşılaştırma yapmamız lazım. Çünkü başka yerlerde betonarme yapılar görüyoruz. İşte hatta sık sık karşılaştığımız eski tavuk çiftliklerinin mantar tesisine çevrilmesini görüyoruz.
Evet.
Onlarla bu çadır kurulumu arasındaki fark nedir?
Onur Bey, az önce de zaten izah etmiştim. Bir, Mantarda en önemli şeylerden birisi hastalık olduğunda bütün üniteye yayılır. Demek oluyor ki bir hastalık olduğu anda bütün o ünitedeki yani çadırdaki alan gidiyor. Düşünün siz daha önceden tavuk kümesi gibi bakteri ortamı veya farklı hani mikrobiyal ortamın olduğu bir ortamda mantar üretime gideceksiniz. Siz orayı ne kadar dezenfekte ederseniz edin mantarı zaten riske atmış oluyorsunuz böyle bir durumda. İkinci ortam nem olayı. Biliyorsunuz her ne kadar betonarme desek de bunlar topraktan bileşenli olduğu için zamanla bunlar suya maruz kaldığında suyu emebiliyor.
Hı hı.
Yani çadır içerisindeki oluşacak nemi siz betonarmede alamıyorsunuz. Sisteme yapıyorsunuz ama beton bunu emecek. Pirket veya çimento bunu emecek. Emdiği sürece zaten burada bir sıkıntı teşkil edecek. Böylesi bir durumda biz ne yaptık? Çadırımızın iç astarını izolasyona geçirmeyecek şekilde veya dışarıya kaçırmayacak şekilde astar dizaynını sağladık. Güneş görmeyecek dedik. Kullandığımız izolasyonu zaten biliyorsunuz daha önce de izah etmiştik. Özel şilte izolasyonlar kullanıyoruz.
Hı hı.
Asbest içermiyor ve sağlığa zararsız. Ancak bu izolasyonların üzerinde de folyo tabakalar var. Folyo tabakalar doğrudan güneşin içeriye ışın salmamasını sağlıyor. Burada çadırların kapılarında sandviç sistem dediğimiz branda, bizofolyo altım, tekrar branda şeklinde izolasyon malzemelerimiz var. Bunları yaptığımız sürece kapıdan da olsa, çadırın tepesinden de olsa doğrudan güneş gelmiyor. Ve biz bütün üniteyi biliyorsunuz evlerde de bu böyledir, konutlarda da.
Hı hı.
En büyük ısı kayıpları ya pencerelerdir ya kapılardır. İşte biz burada kapıları sandviç sistem yani full izolasyon yaptığımız için betonarmeye göre ekonomik olarak daha uygun. Kullanım amacına göre daha fazla kapasiteye sahip. Aynı zamanda istenilen ortamı sağlamada daha yüksek ortam kapasitesine sahip bir tesis kurmuş oluyoruz.
Şimdi ilk masraflar bir üretici için her zaman önemlidir.
Evet.
Hani tarımda ve hayvancılıkta baktığımızda bahsettiğimiz gibi başka bir yapıdan devşirme şekilde mantar tesisine girecekken ilk etaptaki hijyen açısından yapacağımız masraflar ciddi anlamda artacak.
Tabii ki.
Nem ve enerji ihtiyacı olacak nem sağlamak için. Duvarın nemi emmesiyle biz istediğimiz nem oranını sağlayamayacağımız için sanırım birazcık daha fazla enerji ve su harcayacağız.
Tabii ki.
Burada da bir aylık giderlerimizde farklılıklar olacak. Zaten çadır kullanımındaki bizim temel avantajımız ücret. Verdiğimiz para ya da daha sonraki kullanım aşamasındaki bize çıkaracağı masraflar.
Maliyet.
Bunlarda çok büyük avantaj yaşıyoruz. Şimdi biz Büyük başta, küçük başta, mantarda, solucan gübresinde pek çok farklı üretim alanında çadırdan bahsediyoruz. Bunun diğerleriyle karşılaştırmasını yaptığımızda çok farklılıklar var mı? Yapısal olarak madde kullanımı açısından bir değişiklik olacak mı?
Şöyle, burada aslında çok güzel bir konuya değindiniz Onur Bey. Şöyle izah edecek olursak, <coughs> mantar çadır tesislerinde diğer çadırlara oranla belli farklılıkları var. Nedir farklılıklar? Bir, az önce de izah ettiğim gibi full izolasyon. Yani bu nedir? Çadırcılıkta, mantar çadırlarında izolasyondan şurasından mı alsam, burasından mı alsam ya da yapmasak olmaz mı gibi bir şey kesinlikle olmuyor. Tamam izolasyonlu olacak. Aynı zamanda içinde kullanılan astar malzemesi nemi içeride tutabilecek. Bu çok önemli. Hayvancılık çadırlarında biz ne demiştik? Havalandırma çok önemli. Havalandırmasız hayvancılık çadırı olmaz. Burada ise tam tersi, havalandırma üreticinin kontrolü altında olmalı. Rastgele doğal bir havalandırma olmamalı. Mantarların üretim kapasitesine göre, hava giriş çıkışına göre, çadırın hacmine ve kompostun kapasitesine göre havalandırmalar sağlanmalı. Bu havalandırmalar sağlanırken aşırı hava basması veya çok havasız bırakılması zaten mantardaki verimi düşürecektir. Yani mantarcılık çadır tesisi diğer çadırcılık tesislerinden çok farklıdır. Biz o yüzden zaten her çadır isteyen müşterimize ne maksatla kullanılacağını soruyoruz. Sormamızın en büyük sebebi de bu. Çünkü bizden bir çadır alıp aldığı çadırı hem mantar hem tavuk kümesi veya farklı kümes hem büyükbaşa hem küçükbaşa kullanamaz. Çünkü bizde şu vardır. Bizde ne amaçla kullanacak bir çadır isteniyorsa biz onu yaparız. Bizde bugün mantarcılık için alınan bir tesis çadırında tutup kümes çadırı olarak kullanamazsınız. Ha, benzerleri yok mu? Var. Küçükbaşla büyükbaş çadır birbirine benzer. Mantar çadırıyla solucan çadır birbirine benzer. Ama sebebi şu. Bir hayvancılık, yani yoğun nefes alan hayvancılık çadırlarında hava sirkülasyonu önemlidir. Burada pencerenin, bacanın, doğal havalandırmanın önemi çoktur. Ancak solucan veya mantarda da nem önemlidir. Mantarda da nem önemlidir. Sıcaklık dengesi her ikisinde de çok önemlidir. İşte burada benzer sektörler olabilir. Ama onlarda dahi aynı sektör olmuyor ve aynı çadır ikisinde de olmuyor.
Tabii mesela küçük başla ilgili bir programımızda birbirine dönüştürebilme imkanımızın olduğunu söylemiştik ama dediğimiz gibi bir hayvancılıkla ilgili yapılan çadırda kubbe şeklinde yukarıda boşluklar vardı, yanlarda geniş boşluklar, pencerelerimiz vardı ki hava sirkülasyonu çok rahat olsun ama burada özellikle diyoruz ki içerideki hava kafasına göre dışarı çıkamıyor.
Evet. Evet. Pencereler, havalandırmalar vardı. Evet.
Bu tamamen üreticinin kontrolü altında olacak. Çünkü dediğimiz gibi nem ve ısı bizim için mantar üretiminde çok değerli faktörler.
Çok önemli faktör. Şöyle düşünün Onur Bey.
Biz varsayalım bunu önemsiz saydık.
Hı hı.
Basit usul bir çadır yaptık. Ve bu çadır, örnek verelim, buradaki tesisin bir tanesi 12.000 lira bir ünitesi. Basit usulü 7.000 lira. Ancak buradaki 7.000 liralık tesiste şunu göz ardı etmemek lazım. Siz klimadan bunun parasını 5 ayda ödüyorsunuz. 5 aydan sonra ise zarardasınız. Yani şöyle düşünün. Kapısında izolasyon yok. Basit usul izolasyon yapılmış. İşletme mantığı değil de daha çok eldeki malzeme satış mantığıyla yapılan bir işletmede doğrudan şu oluyor Onur Bey. 7.000 aldınız ama sizin klima masraflarınız veya elektrik masraflarınız aylık 4 ünite için beklenen tutar 500 iken siz 1500 ödüyorsanız o aradaki farkı zaten kendiliğinden dengelemiş oluyorsunuz.
Hı hı. Orada zaten sıkıntılar başlıyor ya da avantajlar göz önüne gelmiş oluyor.
Başlamış oluyor. Evet.
Biz diğer programlarımızda şöyle bir cümle kurmuştuk ki benim çok hoşuma gitmişti. Sizden çadır isteyen üreticinin istekleri doğrultusunda şekillendirebilme.
Evet, evet.
Mantar çadırı için de aynı şey söz konusu mu? Burada da farklılıklar yapabiliyor muyuz?
Tabii ki. Tabii ki şöyle, mantar çadırlarında da belli dizaynlar var. Mesela bu dizayn bizim kubbe serisi diye adlandırdığımız bir dizayn. Kubbe serisi olmasının belli sebepleri var. Normalde tonoz yapıdır. Üst tam düzdür. Biz burada üstünü dik yaptık. Diğer kenarlar eğimlidir. Bu zaten Osmanlı ve Selçuklu mimarisinde de kemerlerde kullanılan bir yapıdır.
Var mı?
Zaten sağlamlığını ve üzerine kullanılacak o basıncı alma yetisine sahiptir. Bu dizaynlar, bu sistemler hem kar yükü hem rüzgar yüküne çok bir anda bindiğinde dayanıklıdır.
Dayanıklı.
Ancak burada şunu da yaptık. Dizayn, hani kullanım amacına göre dizayn. Onur Bey, eğer burada kütük mantarı yapılsaydı, kütükte mantar üretimi yapılsaydı bizim işimiz zemindeydi.
Tabii.
Yüksek bir yapı yapmamıza gerek yoktu. O zaman alçak bir yapı yapılırdı. Ekonomik modele girilirdi. Zemin kullanıldığı için yan tarafı düşük. Burada makas dediğimiz seriyi kullandık. Orada tekli iskele serisi kullanılırdı. Ancak burada üretim tamamıyla ranza sisteminde yapılıyor. Ranza sisteminde işimiz tamamen basamak basamak olduğu için yükseklik işin içine girdi. Yükseklik işin içine girdiğinde göz ardı etmemiz gereken bir şey de işçilik. İçerisine giren personel rahatlıkla iç dizaynda hareket edebilmeli, hava sirkülasyonunu sağlayabilmeli. Bir de mantarcılarda birçok kişinin unuttuğu önemli bir şey var Onur Bey. Kompostun miktarına göre havalandırma kapasitesi. Hiç kimse, hatta şöyle söyleyelim, bizi mantar çadırı alacağım derken hava kapasitesini soran çok müşterimiz yok. Çok az bir kapasitede müşterimiz var.
Ciddi anlamda göz ardı edilen bir konu.
Ama düşünün. Şimdi şöyle düşünün. İnsanlar yaşarken veya hayvancılık yapıları yapılırken mühendisleri tarafından bunlar hesaplanır. Bir hayvanın ortalama ihtiyacı olan alan kapasitesi, hacim kapasitesi budur. Aslında mantarda da bu var. Ancak bu hep göz ardı edilir. Evet. Denir ki işte şu çadıra 10 ton kompost konuyor. Ama burada şu var. Aslında şu 100 metrekare çadıra veya 120 metrekare çadıra şu kadar mantar konuyor olayı değil. Buradaki olay 120 metreküplük çadıra 10 ton kompost konuyor. Alan olarak baktığınızda bu 120 metreküp 100 metreküpe 100 metrekareye sığmış ama diğerinde bakıyorsunuz 100 metrekarede siz 90 metreküp alan alamamışsınız. Burada doğal olarak 8,5 ton gibi bir kompost koymanız gerekiyor. İnsanlar burada yanlış yönlendirildi. Hep zeminle alakalı kompost miktarı belirlendi. Çok büyük yanlış. O yüzden bizi fark ettiyseniz burada orta yükseklik 4 metrenin üstünde. Ve kubbe serisi olduğu için iç hacmi çatıdan ötürü daha yüksek hacim olarak. Ve buraya 10 ton kompostu çok rahat sığdırabiliyorsunuz. Ama bu söylediğim gibi alandan değil hacimden ötürüdür Onur Bey.
Tabii yüksekliği de göz önünde bulundurmamız lazım. Çünkü ranza sistemi yapalım, askı sistemi yapalım, çok da fark etmiyor. Bir kat daha çıkabildiğimiz anda zaten içeriye koyduğumuz kompost miktarımız artmış olacaktır, fazlalaşacaktır.
Kompost miktarı artmış oluyor.
Şimdi avantajlarını konuşuyoruz ama bir dezavantaj olarak bölgesel farklılıklar olacak mı? Şimdi biz Bursa'dayız.
Evet.
Kar ve rüzgara karşı böyle bir önlem aldık.
Hı hı.
Diğer bölgelerde ne gibi çeşitlilikler var ya da Türkiye'nin her bölgesinde ben çadırda mantar üretebilir miyim?
Şöyle bir şey. Mesela Bursa için burada kullandığımız bu izolasyon malzemesi çok çok rahat yetiyor. Varsayalım bunu Kars'ta, çok soğuk bölgelerde yazın 1-2 ay, baharın 1-2 ay yaşandığı bölgelerde yapacak varsayalım. Böylesi bir durumda hiç risk almak ve klimadan zarar etmek istenmiyorsa sadece yapılması gereken izolasyonların çift kat kullanılması. Yani nedir? Biz şilteyi bir kat kullandıysak risk almak istemiyorsa iki kat talep eder. Örnek verelim, 12 bin liralık bir ünite için 1000 lira masraf ettiği anda bütün izolasyonu çift kat izolasyon yapmış oluyor. Bu zaten o aradaki farkı kapatıyor. Çünkü ısı iletkenlik değeri çok yüksek bir malzeme kullanıyoruz biz. Sağlığa zararsız. Kapılarda izolasyonu mesela onunla çift kat yaparsınız. Bunu istediğiniz seviyede çok rahat kullanabilirsiniz. Diğer bir unsura gelecek olursak sistem olarak ya da çadırın şekli burada kullanılanla diğer illerde kullanılan aynı olabilir mi? Evet olabilir, ancak bu mantar çadırına özel. Sebebi şu. Askı sistemi, ranza sistemi veya kütük yapıldığında belli yükseklikler kullanırken örnek verelim askı veya ranza yapılıyor. Siz oradaki askılıkları veya ranzalıkları zaten çadır makaslarından destek alacağınız için onların uçlarını çadır makaslarına verdiğiniz anda üzerinde formdan ötürü kar tutmuyor ama tutsa dahi zaten siz bu sistemi güçlendirmiş oluyorsunuz. Hatta ben şunu da öneriyorum birçok işletmecimize. Bizden alıp almaması önemli değil. Eğer bir yerden mantar çadırı aldılarsa tekli iskelet serisi ise özellikle içerisinde makaslı olmuşsun veya tekli iskelet serisi olsun <laughs> ranza sistemleri varsa Onur Bey, mümkün mertebe o ranza sistemlerinden mevcut çadır iskeletlerini güçlendirme destek direkleri açsınlar. Bunların sebebi çadırın çürük olup olmaması değil. Herhangi oluşabilecek bir doğal afete karşı kendi sigortalarını kendileri yapmış olsunlar.
Kurulum aşamasındaki o ihtiyaca yönelik aslında uygulama bizim ürünümüzü güçlendirmeye yönelik de aslında bir temel oluşturuyor.
Evet. Evet.
Tabii kullanım açısından bunlar ciddi anlamda pratik, tüketicinin, üreticinin ya da çadırı kuracak kişinin avantajını sağlayan bilgiler. Araştırma yaparken aslında bu destekleri de neler yapılabileceğini de insanların öğrenmesi gerekiyor. Ben duydum, buradan bunu alıp kuruyorum. Yeterli değil. Sizlere ulaşıldıklarında bu tür yardımları veriyorsunuz.
Tabii ki.
Başka hani hangi destekleriniz oluyor? Onlardan da bahsedelim.
Onur Bey şöyle. Şimdi mantarcılık diğer çadırcılık sektöründen çok farklı aslında. Büyük baştan küçük baştan. Büyük başın ham maddesi zaten çiftçinin elindedir. Küçük baş da öyle. Keza tavuk da öyle, <laughs> solucan da öyle. Niye? İçerisine dışarıdan ikincil veya üçüncül bir şirketlere girip ortaklaşa bir ürün ortaya çıkmıyor. Ama mantar öyle değil. Mantar bir zincir düşünün ve bu zincirin onlarca halkası var.
Hı hı.
Bu halkadan bir tanesini koparırsanız sonuç verim alamıyorsunuz. Varsayalım biz 10 numara çadır kurduk. Çok güzel bir tesisimiz oldu. Klimamız da çok güzel. Sistemimiz çok güzel. Hava şartları çok güzel. Ama kompostlarımız kalitesiz. Böyle bir durumda bizim yaptığımız çadırın, burada kullanılan o masraf edilen kaliteli malzemelerin zerrece değeri kalmıyor.
Kaliteli malzemenin.
Sonuç çiftçi zarar etmiş oluyor. O yüzden mantar çadırına veya mantar işletmeciliği yapacak arkadaşlar mümkün mertebe fiyat endeksi değil, kalite endeksi araştırsınlar. Bakın bunu büyükbaş, küçükbaş veya tavuk kümeslerinde çok aşırı söyleyemiyoruz.
Hı hı.
Ama özellikle mantar konusuna geldiğiniz anda onlardan ricam kesinlikle bu konularda en kalitesini araştırsınlar. Çünkü çok biliyorum ben mantar işine girip zarar edenler. Ya kompostu kalitesiz gitmiş, ya sistemesinde sıkıntı var, çadırında sıkıntısı var, klimasında sıkıntısı var, işçiliğini bilmiyor, yeterli bilgi alamamış. Bu gibi durumlarda zarar eden her biri benim için kaybolan bir milli servet olmuş oluyor.
Tabii şimdi bazı ürünlerde, bazı dönemlerde ülkemize şöyle bir Amerikan rüyası var. Bu işe girdin mi 2 ayda şöyle oldu, 3 ayda böyle oldu diye.
Evet, maalesef.
Bunlara çok inanmayıp aslında iyi araştırıp kaliteyi nasıl sağlanacağını bildiğimiz sürece her işten para kazanılır. Ama ben hemen şunu kurayım, şu tesisi yapayım, şu kadar para verdim, 3 ayda şu kadarını alacağım diye bir hani rüyaya kapılmanın aleminde yok sanırım.
Tabii ki. Bu yüzden zaten Nur Bey, koyun yani çoban bir tesis yaptırdığı anda zarar etmez. Çünkü niye? Bildiği işte hacmini büyütmüş.
Bilmiş.
Kümes en fazla tavuklarda yanlışlık varsa bir ay içerisinde düzeltilir. Yumurtalarınızı alırsınız veya kümesle ilgili <coughs> hizmet aldığınız yerden desteğinizi alırsınız. Mantar öyle değil. Mantarda kompost hatalı çıkar, çadırcıya atar. Çadırda hata çıkar, komposta atar. Kompostçu en son üreticiye atar. Hani o yüzden mantar olayında Güvenilir firma, güvenilir kaliteli ürün bulduğunuz sürece sıkıntı yaşamaz. Çok güzel kaliteli işçilikler ortaya çıkar. Kaliteli ve düzgün ürünler aldığınız için ticareti de kolay olur. Ancak bazen şu sıkıntılar olabiliyor. Sizin de söylediğiniz gibi 2-3 ayda ben çok güzel paralar kazanırım hayaliyle giriliyor. Zaten bir işin çıraklığını yapmadıysanız ustalığını yapamazsınız. Her ne kadar biz bu işi buradan anlatıyor olsak da işin başına geçtiğiniz anda söylediğimiz her şey realiteye döküldüğü için bizim de dahi hani eksikliklerimiz, söyleyemediklerimiz veya unuttuğumuz onlarca şey olduğu için iş başa düştüğünde öğreniliyor Onur Bey. Sistemedeki hatalar, klimadaki hatalar, kompostun kalitesizliği veya miselin kalitesizliği, hangi tür kompost kullanılacağı, aldığı çadırın kaliteli olup olmadığı, işçiliğinin kaliteli olup olmadığı, bu işin pazar payının ne olup olmadığı, işte hepsi o 3 ayda para kazanırım dediği o süreç var ya, o süreçte ortaya çıkıyor. Ya zarar etmiş oluyor, ya iş öğrenmiş oluyor, ya da hakikaten o hayalini gerçekleştirmiş oluyor.
Şimdi tabii bir yazı turaya girmek gibi bir şey oluyor aslında.
Evet.
Böyle bir hayalin peşinden koşmak. Tabii insanlar araştırıp denesinler, üretim yapsınlar.
Bu çok önemli bir şey.
Yani mantar konusunda düşünecek olursak ülkemizde bir açık var.
Çok
Yeterli bir üretim kapasitemiz muhtemelen ihtiyacın çok altında yok. Bunların peşinden gidip doğru araştırma yapıldığında önemli. Biz şunu bile görebiliyoruz bazen. Çadırın ihtiyaçlarını karşılayacak elektrik tesisatındaki bir ufak hata, işte fanın çalıştığında şartellerin atması, sürekli işin aksaması, yani bunun bile dikkat edilmesi gerekiyor ki üretim rahat ve düzgün olsun.
düzgün olsun.
Şimdi bir küçük başı düşündüğümüzde çok çok büyük etkenler değil bunlar. Niye? Oradaki elektrik bizim için sadece ışıktır, aydınlatmadır.
Aydınlatma amaçlıdır.
Büyükbaş için de keza öyle. Ama buraya baktığımızda elektrik bizim her şeyimiz. Çünkü havalandırmayı, klimasını, sistemesini hepsini ondan yapıyoruz.
Hayati fonksiyon olmuş oluyor. Klimanız, sisteminiz,
Çadırı kurduk, bitti değil aslında hiçbir şey.
tam tersi iş öğrenme süreci o zaman başlamış oluyor Onur Bey.
Kesinlikle bir döngüye girdiğimizde her şeyin doğrusunu, yanlışını ya da pratiğini o aşamada görüyoruz. Tabii insanlar yapsın, devam etsinler.
Tabii ki.
Akıllarına yatıyorsa bu işe girsinler. Üretim her zaman iyidir. İstihdam yaratılır, bir şekilde Türk ekonomisine kazanç sağlanır.
Katkılar sağlamış olur.
Orada bir sıkıntımız yok. Ama dediğimiz gibi kalite ve doğru araştırma.
Kaliteli ürün. Ve doğru firmalar, doğru şahıslar. Çünkü şöyle, bir sıkıntı olduğunda aradıklarında bunun ivedi bir şekilde giderilmesi gerekiyor. Çünkü niye? Kaybedilen her zaman çiftçinin zararıdır. Hani karşı taraf bunu bilincinde olduğu anda, buradaki kaybın milli servet olduğu bilincine ulaştığı anda gelip bunu giderir. Ancak zaten o bilinçte biri değilse baştan itibaren bu anlaşılır. Fiyat uygunluğu özellikle mantar konusunda Bütün tesis anlamında fiyat uygunluğundan ziyade ürün kalitesini araştırsınlar. Kalitelerini belirledikten sonra kalitelerine göre fiyat sorsunlar. Desinler ki ben otomatik sistemi istiyorum. Klimalarımız şu kalitede, işte bilmem kaç BTU'da olacak. 60 binliktir şu an il tarımlarda falan. Bu kalitede olacak. Çadırımın özelliği bu olacak. Hani her şeyini kendisi belirledikten sonra fiyat araştırırlarsa çok daha iyi olur. Bize bazen telefonlar geliyor. 100 metrekarelik ya da bir ünitelik çadırın fiyatı nedir mantar çadırının? Çok genel bir soru bu Onur Bey. Hangi kapasitede? Basit usul yapıyor piyasada, biz onu yapmıyoruz firma olarak ama onu mu soruyorlar? Yoksa buradaki gibi full donanımlı, full izolasyonlu bir çadırı mı soruyorlar? İskelet olarak hani biz dedik ya üretimine göre çadır formu belirliyoruz. İskelet serisi olarak makaslı mı? Basit usul iskelet mi soruyorlar? Bunları zaten algoritmaya vurduğunuz anda 12-13 farklı türevde fiyat çıkıyor.
Tabii şehirlerden de bahsettik. Oradaki iki katmanlı sistemle buradaki tek katmanlı sistem arasında da fiyat farkı olacak mecburen.
Yani bunları da işin içine koyduğunuz anda çiftçiye siz 12-15 tane fiyat verdiğiniz anda bu ne diyor? Hani nasıl bir fiyat? Ne oldu? O yüzden bizim ricamız önce insanlara bilgi sormak için arasınlar. Kafalarında standart oturturduktan sonra da fiyat sorsunlar. Ve söylenilenleri kim tahaddütlü bir şekilde yerine getireceğini vaat ediyorsa ondan alsınlar.
Tabii zaman da çok önemli çünkü ben kurdum tesisi. Şimdi misal gelmedi, benim bir üretim dönemim kaydı.
Git.
Siz bana bir haftada kuracağım dediniz.
Bir ayda kurdunuz.
15 gün oldu, 20 gün oldu. Ben yine bir üretim dönemini kaçırdım.
Sıkıntı.
Piyasaya girme zamanını kaçırdım. Tabii bu da sıkıntı olacaktır. Şimdi telefonlardan bahsettik. Ben sizden çadır aldım mantarla ilgili. Sizi aradığımda bana geri dönüş ne olacaktır? Hani dedik ya bazıları ulaşılamıyor, hani hatalı şeyler oluyor.
Evet. Evet.
Sizin müşterilerinizle geri dönüş ilişkiniz nasıl?
Telefon başında bizi sürekli bekleyen 10 tane yakın arkadaşlarımız var. Bunun 5'i cep telefonu da sürekli ulaşılabilir. 5 tanesi ofisimizde. Şöyle söyleyelim. Bize en kötü ihtimal gece yarısı arandı, kimse ulaşması dahi sesli mesaj bırakabiliyorlar. Biz onlar dahi dinliyoruz. Burada en önemli unsur şu. Bizi aradıklarında bizim haftalık ortalama 30 ile 50 arası montajlarımız oluyor. Bu montajlar Türkiye'nin her noktasına, en kötü ihtimal biz bugün Bursa'dayız. En kötü ihtimal ben önümüzdeki haftaya kadar yine Bursa'dayım. Başka bir montaj için. En kötü ihtimalini varsayıyorum yine. Ben buradaki aksaklığı önümüzdeki hafta gidermek zorundayım. Elzemiyet var. Siz de söylediniz. Burada çadırla ilgili bambaşka bir şey oldu. Varsayalım başka birisi geldi, çadıra zarar vermek kastıyla farklı şeyler yaptı. Böylesi bir durumda bir ustamızı gönderir. Aynı günde bunu telafi etmemiz gerekir. Bizim zaten sıkıntımız veya en büyük çadırcılıktaki sıkıntılardan biri de budur. Çadır tesisi kurmak çok kolay Onur Bey. Şöyle söyleyeyim size. Bugün bir çadır tesisi kurmaya çalışın. Tesis demeyeyim de sosyal medya üzerinde firma olmaya çalışın. Çok basit Onur Bey. Tek yapmanız gereken ne biliyor musunuz?
Pres makinesi var. El kaynak makinesi, frekans makinesi. 600 TL. 2 rulo 1000 lira. Bir tane station kasa olacak şekilde aracı alın 15.000 lira. 20.000 liraya basit usulde işletme yapacak şekilde görünüyorsunuz. Ancak şurada kurduğunuz işletmenin ortalama çadır maliyeti 50.000 lira. Düşünün, 20.000 lira bütçeyle sosyal medya ve farklı alanlarda işletmeniz var gibi gözüküyorsunuz. Ama 50.000 liralık iş yapmışsınız ve bunun yarısını önden almışsınız. İşte sıkıntı çıktığında telefonu kapatabiliyorsunuz. İşte bizim en büyük sıkıntımız da bu zaten. Hani çünkü Türkiye'de bugün baktığınızda çadırcılık kabul edilmeye başlandı. Kabul edilmeye başlanmasıyla birlikte seyyar çadırcılar türedi. Nedir seyyar çadırcılar? Yeri yok, yurdu yok. Aradığınızda ulaşamazsınız. Ama sosyal medya veya farklı alanlarda size rakip gibi gözükebiliyor. Çünkü oradan baktığınızda ciddi bir firmaymış gibi görünüyor. O yüzden bunlara da çok dikkat etsinler. Yapabiliyorlarsa işletmeleri yerinde ziyaret etsinler. Yapabiliyorlarsa sözleşmelerini kesinlikle alsınlar. Ve söyledikleri her şeyi resmi yollarla yapsınlar. Faturalandırmaları veya sözleşmeleri, karşıdaki firmanın vergiye tabi olup olmadığı, bu gibi şeyleri ciddi ciddi anlamda talep ettiklerinde işte sizin söylediğiniz o telefon kapatma muhabbetlerini hiçbir zaman yaşamazlar.
Sanırım bir de diğer daha önce yapılmış işlere referans olarak göz atıldığında da hani ak koyun kara koyun bir şekilde belli olacaktır.
Ortaya çıkıyor.
Yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz. Mantar çadırı ile ilgili son olarak birkaç cümle alalım sizden.
Tabii ki Onur Bey, biz Varol Çadır firması olarak mantar çadırcılığını diğer çadırlardan ayırdık. Sebebini söyledik. Bizim özellikle müşterilerimize talebimiz, bizi izleyenlere ve dinleyenlere talebimiz, doğru çadırı doğru adresten alsınlar. Doğru çadır nedir? Her çadırda her türlü hayvancılık ve her türlü işletmecilik yapılmıyor. Mantar çadırıysa mantar çadırı olacak şekilde bir çadır alsınlar. Bir çadır alıp içinde her şeyi yapacağız diye düşünmesinler. Diğer bir unsur, güvenmedikleri firmalara paralarını risk etmesinler. Çünkü günümüz şartlarında en zor kazanan, parayı en zor kazanan çiftçidir. O yüzden parasını heba etmesinler.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir Çadırın Hikayesi programımızın sonuna geldik. Bugün mantar üretim tesislerinde çadır kullanımını anlattık. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.